Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir makyaj videosu çekeceğim. E, bu benim iki bin yirmi bir yılında çektiğim ilk makyaj videosu olacak. Bayağıdır çekmiyordum. Bugün böyle içimden geldi. Bir makyaj videosu çekmek istedim. Şimdi videoya geçiyorum. İlk olarak ten makyajımla başlayacağım. Şu Diaderma'nın B B kremini kullanıyorum. Bendeki açık tonu. E, videoya başlamadan önce cildimi ve dudaklarımı nemlendirmiştim. Şimdi direkt makyajıma geçiyorum. Acaba bunu süngerle mi uygulasam, fırçayla mı? Fırçalarımı da şöyle bir kutuya koydum toz olmasınlar diye. Çünkü açıkta bırakınca çok toz oluyor gerçekten. Onları da bir çıkarayım şöyle. Evet, bunlar da önümde dursun. Sürekli onu aç kapa yapmam böylece. Elimde iki tane B B kremim vardı. Şu Garnier bitmek üzere. Onu da biraz buna karıştırıp ikisini birlikte kullanacağım. Zaten bu çok dibinde kaldı. Ay çok aldı. Hmm. Ne yapacağım şimdi? Gerçekten çok fazla geldi. Ben bu normalde bu kadar fazla almıyorum. Neyse, süreceğiz artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok fazla oldu ya. Eyvah eyvah.
Şimdi ben bunu iyice yaydırayım. İkisini karıştırıp kullandım. Biraz Diaderma fazla geldi. Şimdi bunu iyice yaydırıyorum. Tüm e, yüzüme, cildime. Fazlalığını da süngerle alırız artık, yapacak bir şey yok. Bayağı bir kapatıcılık verdi böyle kullanınca. E, şimdi fırçayla yaydırdıktan sonra ıslak süngerimle üzerinden geçeceğim ki biraz fazlalığını alsın ve doğal bir görüntü oluşsun diye. E, hem fırça izleri oldu biraz. Daha önceden bu fır, e, süngeri ıslatmıştım. Kuru iyi olmuyor, ıslak güzel oluyor. Şöyle biraz yedireceğim bununla her tarafa. E, şu an bu makyajı doğaçlama yapıyorum. Daha önceden pek planlamadım. Bakalım ortaya ne çıkacak, ben de merak ediyorum. E, ten makyajımızın kapatıcılığı güzel oldu. Gerçekten bayağı bir kapatıcılık verdi arkadaşlar. Beğendim yani. Fazla sürdük diyordum ama güzel oldu. Evet, full kapatıcılık verdi. Beğendim ben bayağı. Kaşlarımı tarıyorum. Bir yamuldular. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Göz makyajım için farklı far paletleri var elimde. Hepsini karışık kullanacağım. Şöyle bir Beaulis'in bir e, kontür allık paleti var. Ben bunu far olarak da kullanıyorum. Bunu kullanabiliriz. Şu Maybelline'in far paleti var.
Elimde. Buradan kullanırız. Şu şekilde. Renkleri de böyle. Bunu da günlük hayatımda sık sık kullanıyorum. Zaten diğer videolarımda da gördünüz. Bir de şöyle bir daha renkli bir palet var elimde. Bu da daha böyle hani renkli makyajlarda güzel olur. Şimdi bunlarla karışık bir kullanacağız bakalım. Bunun renkleri de şöyle. Şimdi şöyle ten rengi bir renkle göz kapağımızı kapatalım. Şöyle şu, şuradaki. Bu açık rengi ben çok kullanıyordum eskiden. Bayağıdır bu paleti pek kullanmıyordum açıkçası. Evet, o açık renkle her yerime, göz kapaklarıma sürdüm. Şimdi biraz da bundan da kullanacağım. Bu açık renkten de. Şu iki açık rengi göz kapağıma uyguladım. Bunu ve bunu. Şimdi artık şu köşelere gölge verelim. Bunun için kahverengi tonları kullanacağım. Koyu tonlar kullanacağım. Elimdeki bütün paletlerdeki kahverengileri kullanıyorum. Kafama göre karıştırıyorum arkadaşlar.
Şu dış köşeye bunu uyguluyorum. Hatta başka bir fırçayla uygulayacağım. Şu fırçayla uygulayayım, daha iyi olur. Bakın bununla daha iyi net oldu hatta. Çünkü diğeri karıştırma fırçasıydı. Onunla karıştıracağız. Oradan anlaşılıyordur umarım. Biraz kamerayı yaklaştıracağım hatta. Siz de iyice görebilin diye. Ben burada aynaya bakarak yapıyorum. Ee, siz de görüyorsunuzdur umarım. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum. Şu iç kısımlara da şu parlak farı süreceğim.
Kaş altlarımı da biraz aydınlatıyorum. E, şu an biraz hızlanmam gerekiyor. Videom uzun olacak yoksa. Çünkü hafızam yetmiyor diğer türlü. Biraz hızlanmam gerekiyor. Şöyle kaş altlarımı aydınlattım. Göz içlerimi aydınlattım. Kirpik diplerimi biraz koyu siyah farlarla belirginleştireceğim. Siyah farla yapıyorum bunu. Siyah farla diplere diplere şöyle tampon hareketlerle yediriyorum. Şöyle düz uçlu bir fırçayla. Evet, göz makyajımın sonuna geliyorum. E, alt kirpik diplerime de kahverengi far uyguluyorum.
Şöyle e, buğulu bir göz makyajı oldu bakın. Ben beğendim arkadaşlar. Şimdi rimel sürüyorum. Şu Beaulis'in e, rimelini kullanacağım. Bu da bitmek üzere artık. Şimdi hemen kaş jelime geçiyorum. Gözler bitti. Wet n Wild'ın bu e, şeffaf kaş jelini kullanacağım. Kaşlarımı tarayarak uyguluyorum. Şöyle yana yana uyguluyorum ben. Şimdi hemen gözaltı kapatıcıma geçiyorum. Yine Beaulis'in e, bu kapatıcısını kullanıyorum. Daha önce de videolarımda zaten kullanmıştım. yüz otuz numara. En açık. Göz altlarıma pudra uyguluyorum. Golden Rose'un bu pudrasını. Çünkü kapatıcım çizgilere doluyor. Biraz da T bölgeme pudramdan uyguluyorum. Çok az. E, çok az bir kontür uygulayacağım yanaklarıma. Şu Beaulis'in kontür paletiyle. Şöyle biraz açılı bir fırça aldım. Çok geldi. Her iki tarafa bunu dağıttıracağım şimdi.
Şimdi kontürden sonra allığa geçiyorum. Yine aynı paletteki bu allık kısmını kullanacağım. Bununla şu elimdeki Flormar allığımı karıştırıyorum. Bunları da zaten diğer videolarımda görmüştünüz. Yine aynı ürünleri kullanıyorum. Pembemsi allıkları seviyorum. Hoşuma gidiyor sürmesi. Şöyle. Bu fırçayı da hem allık için hem de kontür için kullanıyorum. Şöyle. Biraz da burnuma getiriyorum. Hemen e, aydınlatıcımı da sürüyorum. Ruj için de Golden Rose'un bu dudak kalemini kullanacağım. beş yüz on sekiz numara ve bu likit mat rujunu kullanacağım. Bunun numarası yazmıyor. Şöyle. Hemen. Evet, makyajım bu şekilde oldu. E, rujlarımı da sürdüm son olarak arkadaşlar. Her şeyim bitmiş durumda şu an. Şimdi size yakından göstereceğim. Evet, makyajımın yakından hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oldu. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Bakın. Evet, videomun artık sonuna geldim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Makyajımı da umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.